Merhaba değerli anne ve babalar ve izleyicilerim. Yeni doğan bir bebeği nasıl besleyelim? Sizlerden gelen, yeni anneler olmuş kişilerden gelen en önemli sorulardan biri. Tabii ki burada anne sütü diyeceğiz ama anne sütüyle de beslemenin incelikleri vardır. Anne sütünü nasıl artıralım, kaç saatte bir besleyelim, anne nasıl beslesin, bu ve buna benzer sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söylemeye çalışayım. Bebek doğar doğmaz çıplak olaraktan anne göğsü üzerine koyulmalıdır. Çünkü bu ten teması çok önemlidir. Bütün canlılarda önemlidir ama yeni doğan bebekte de çok çok önemlidir. Bebek anne memesini okşadıkça meme ucundan kalkan impulslar beyne gider ve süt salınımı, sütün oluşumu için emirler gelir ve işte o annenin sütü bol olur. Anne sütünü ne ile artıralım? Şimdi ben görüyorum bazen böyle yayınlarda, televizyonda, efendim şunu verin, şu baharatı verin, şunu. Tamam güzel ama tek bunlarla anne sütü artırılmaz. Anne sütünün gerçek kalitede ve bol miktarda olması için şu elin beş parmağı gibi gıdalara dikkat etmek gerekir. Vücudumuzun temel ihtiyaçları nelerdir? Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitamin ve mineraller ve bir de su. Şimdi proteinleri biliyoruz. Et, yumurta, süt, bunların gerçek olanlarını tüketmek. Karbonhidratlar da önemlidir. Zaman zaman kendimizi şımartmak adına unlu mamuller de kullanacağız. Ve bakliyatlar burada en önemli ürünlerdir. Yağlara gelince sadece zeytinyağı ile olmaz. yüzde yetmiş zeytinyağı, yüzde yirmi tereyağı, yüzde on da ayçiçek yağı da kullanmakta fayda var. Suyu tabii ki bol miktarda alınması gerekiyor. Ancak en önemli konu da vitamin ve mineraller eser elementlerdir. Bunlar da orijinal kaynaklarından alınmalıdır. Bunlar nelerdir? Bütün vitamin ve minerallerin ana kaynağı kuru yemişler, kurutulmuş meyvelerdir. Sebze ve meyvelerde de bol miktarda, taze sebze ve meyvelerde de bol miktarda bulunur. Ama kurutulmuş olanlarda on kat daha yüksektir. Dolayısıyla bugün Çorum'un cevizine, Datça'nın bademine, kan üzümüne, Giresun'un fındığına, o güzelim eriklere kim ne diyebilir ki? Annenin bunları bol miktarda tüketmesi gerekiyor. Peki sadece annenin beslenmesi yeterli mi? Hayır. Annenin ruh sağlığı da çok önemli. Bakınız, ufak bir sıkıntı olsa kan damarları büzülür, bütün organlarda problem başlar. Başınız ağrır, iştahınız kesilir, dermanınız kalmaz. İşte bu durumlarda anne sütü de az olur. Annenin ruh sağlığı bizim için çok önemli.
Diğer önemli bir konu da hareketli yaşam. Anne hareketli yaşama geçtikçe, zaman buldukça parklarda, deniz kenarlarında, değişik yerlerde hareket ettikçe hem ruhu açılır hem de hareketli yaşam sebebiyle anne sütü bol olur. Bir diğer faktör de uykudur. Uykuda bütün organlarımız dinlenir ve bu durumda da anne sütü bol miktarda gelir. Demek ki anne sütü sadece ve sadece böyle bir iki otla, bir iki baharatla olmuyor. Bütün bunları dengeli, mevsimine uygun ve gerçek ürünler tüketmek gerekiyor. En önemli sorulardan bir tanesi, doktor bey bebeğimi kaç saate besleyeyim? Bazen görüyorum iki saatte, üç saatte, dört saatte. Böyle bir şey olabilir mi? Bebek her istediğinde emzirmek gerekiyor. Anne sütü ancak böyle gelir. Çocuğa güven gelir ve bebeğe güven gelir. Bu bebekler hayatı boyunca başarılı olurlar, iyi gelişirler ve kendilerine güven gelir. Hayatı boyunca güven kazanmış bir çocuk, bir bebek olur. Lütfen bu konulara dikkat edelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam ediniz. Sorularınızı yorumlar bölümünde bana iletebilirsiniz.